Seminerlerimizin tarzı şöyle söyleyeyim, iki saatlik biraz stand-up tarzında geçiyor. Hem o seminerlerimizde gülüyoruz, hem eğleniyoruz, hem düşünüyoruz. Güldürerek düşündürme yolunu tercih ediyoruz ve bazen seminerlerimizin sonunda duygulanıp ağlıyoruz. E, kitabın ismi Hayata Gülümse. Geçen bir seminer sonrasında bir gazeteci dostum dedi ki, ya hocam hayata gülümse diyorsun, insanları ağlatıyorsun. E dedim ki ismi tekrar okur musun? Hayata gülümse. Bak hayata sırıt demiyoruz. Hayata gülümse. Dostlar, ağlamak da hayata gülümsemektir. Gülmek de hayata gülümsemektir. Tebessüm etmek de, sıkıntılarda, her şeyde hayata gülümsemektir. Bakın e, bizler bugün geçmişe göre daha çok para kazanıyoruz. Ama dönüp hayatımıza baktığımızda bugün daha mutsuz olduğumuzu görüyoruz. Mesela bizler bugün geçmişe göre daha büyük ve daha lüks evlerde oturuyoruz. Ama ben kendi hayatımdan biliyorum. Annem ortaya bir tabak getirirdi. Beş kardeşimiz kaşıklardık aynı odanın içinde. Çünkü başka bir odamız yoktu. Çok mutluyduk. Şimdi lüks bir ev, avizeler, yemek masası, herkese ayrı tabak, kaşık, çatal, dört beş çeşit yemek, evde suratlar buz gibi. Hanım kalkıyor mutfağa, çocuklar kalkıyor çalışma odasına, bey vatanı milleti kurtarmaya televizyonun başına. Daha büyük ve daha lüks evlerde oturmamıza rağmen bizler bugün daha mutsuzuz. E, sağlık imkanlarına bakıyorsunuz. Bugün sağlık imkanları geçmişe göre yüz bin kat daha iyi. Ama maalesef yirmi birinci yüzyıl insanı daha sağlıksız. İletişim teknolojisine baktığımızda aynı şeyi görüyoruz. Amerika'daki bir dostumuzla bile iki saniye içerisinde cep telefonumuzla görüşmemize rağmen maalesef bugün insanlarla daha az iletişim kuruyoruz. Uzaya gittik, galaksileri keşfettik, aya ayak bastık ama kendimizi, eşimizi ve çocuklarımızı keşfedemedik sevgili dostlar. Bakın, ayak ayak basıp gelen insanoğlu bir adım ötede sofrasına koyacak bir ekmeği olmayan komşusunu göremedi. Bugün hangi mankenin, hangi futbolcunun ne yediğini, ne içtiğini çok iyi bilen biz, sekiz saat, on saat mesai harcadığımız, iş yerinde çalıştığımız arkadaşlarımızın evinde hastası mı var, ölüsü mü var, bir derdi mi var? Biz bunu göremedik dostlar. Peki mutlu olma adına sabahın erken saatlerinden kalkıp gecenin geç saatlerine kadar mutlu olma adına bu koşturmacayı yaparken akşam başımızı yastığa koyup dönüp geçirdiğimiz güne, aylara, yıllara baktığımızda mutlu değilsek o zaman biz nerede hata yapıyoruz? Ben şunu gördüm. Biz mutluluğu erteliyoruz. Mesela lise yıllarında deriz ki abi bir üniversiteye kapak atsam bak tamam mutlu olacağım. Üniversiteye gideriz, bir bakarız ki üniversite bizi sana böyle çok da mutlu eden bir şey değil. Diploma, diploma, bir diploma alayım tamam. Diplomayı alırız. Mesela askerler, askerlik problemi vardır erkekler için. Askerliği aradan çıkarsam tamam. Askerlik biter. E, bu sefer bir iş bulmamız lazım. Şöyle güzel bir iş bulsak, iyi bir maaş. İşiniz olur, eve gidersiniz, gelirsiniz. Anne şefkati, baba merhameti iyi güzeldir ama bir şeyler eksik yine. Tabii ya, mutlu olmanın yolu evlilikte geçiyor. Bir evlensem, sıcak bir aile yuvam olsa bak nasıl mutlu olacağım.
Vallahi evleniriz, dünyanın kaç bucak olduğunu görürüz orada da. <laughs> Ya mutluluk, evlilik falan dedik ama yine bir şeyler eksik çünkü evin içinde bir şeylerin kırılıp dökülmesi lazım. Evet, mutluluk bir kız çocuğu sahibi olmakta. E kızımız olur, e yanına bir de oğlan lazım. Geçenlerde bir seminerimde arkadan bir el kaldırdı. Olmaz hocam dedi. Olur mu öyle şey dedi. Abi bir hata mı işledik dedim. Çok büyük bir hata işledin dedi. Olmaz dedi. Önce oğlan sonra kız dedi. Ben Trabzonluyum dedi. Tamam abi dedim. Nasıl olsa sipariş veriyoruz. Önce oğlan olsun sonra kız olsun. Yeter ki senin gönlün olsun. E çocuklar olur. E bu sefer kirada oturmak zor. Hele İstanbul şartlarında şöyle başımızı sokacak küçük bir evimiz olsun. yedi yıl, sekiz yıl, on yıl yemeyiz, içmeyiz. Gece gündüz bir ev. Ev derken bir araba ve bir gün eşimize deriz ki ya şu çocukları bir evlendirsek ne kadar mutlu olacağız değil mi? Yaş elli, altmış ve biz hala mutlu olacağız. Türkiye'nin altmış ilini dolaştım. Biraz önce söylediğim gibi günde iki üç seminer veriyorum. Yüzlerce binlerce insanla beraber oluyorum. Bu ülkedeki insanların yüzde doksan yedisinin hayatı böyle geçiyor. Şimdi farklı bir hayat mı var hocam? Tabii ki hepimizin borçları var, taksitleri var, kredi kartı, ev, araba taksitleri de. Bu taksitleri öderken suratımızı asmak, terör estirmek bu taksitlerin daha hızlı ödenmesini mi sağlıyor dostlar? Biz mutluluğu hep bir yerlerde arıyoruz. Büyük ikramiye çıkarsa mutlu olacağım. Ne zaman? Belli değil. Ve büyük ikramiyeyi beklerken hep küçük amortileri kaçırıyoruz. Oysa hayat amortilerden ibaret dostlar. Hep mutluluğa ulaşılması gereken bir yerde görüyoruz. Ulaşırsam mutlu olacağım. Evim olursa mutlu olacağım. Ne zaman? sekiz sene sonra. Peki arada geçen sekiz sene ne olacak? Dostlar mutluluk ulaşılması gereken yer değil. Mutluluk gidilen yol. Oraya giderken mutlu olabiliyor musunuz? Bakın, yüzü gülmeyen bir millet. Tebessüm etmek için on bir kas, yüzünüzü asmak için yüz on üç kas çalışıyor. Kaslarınıza yazık. Yüzü gülmeyen, bazen devlet dairelerine gidiyorum, bankalara falan. Biliyorsunuz onlar kafalarını hiç kaldırmazlar. Al falan. Sıra bana gelince günaydın hanımefendi, nasılsınız, iyi misiniz diyorum. Bakıyorum kafasını şöyle bir kaldırıyor, acaba akrabalardan biri mi geldi falan. Diyorum ya kusura bakmayın, şöyle bir işim var, yardımcı olur musunuz? Aa tabii, işim bitiyor. Çıkışta şöyle bir izliyorum. İnanın benden sonra üç dört tane daha müşteriye güler yüzle hizmet ediyor. İşte ben dünyayı değiştirdim. Dikkat ediyor musunuz dostlar? Kapıcılarımız, sokaklarımızı temizleyen temizlik işçileri, otobüs şoförleri, dolmuş şoförleri hep yüzleri asıktır. Niye? Çünkü onları kimse adam yerine koymazdı onlar. Neden mutsuzuz? Çünkü biz kendimize değer vermiyoruz. Neden mutsuzuz? Çünkü kendimizi sevmiyoruz. Kendimizi sevmediğimiz için insanları sevemiyoruz. Ve biz hayatımızı hep eşimizi, çocuklarımızı, patronumuzu, müdürümüzü, amirimizi, komşumuzu, annemizi, babamızı değiştirmekle harcıyoruz. Beş senedir hep insanlar gelir bana. Hocam eşimi nasıl değiştirebilirim? Hocam şu bizim çocuğu nasıl değiştireceğiz? Hocam şu personelimi nasıl değiştirebilirim? İnanın beş yıldır bir Allah'ın kulu gelip de ya Sıtkı Hoca ben nasıl değişirim hele bir anlatsana diyeni duymadım. Herkes başkalarını değiştirmeyi ve onların değişmesini bekliyor.
Değiştirebileceğimiz tek bir kişi var dünyada, o da biziz. Ben değişirsem eşim değişir, çocuklarım değişir, memleketim değişir, ülkem değişecek. Önce biz. Bakın seminerlerde hep anlatırız. Adamın bir tanesi uçağa binmiş, bakmış yanındaki adam evlilik yüzüğünü yanlış parmağa takmış. Beyefendi der, yüzüğünüzü yanlış parmağa takmışsınız. E biliyorum der. E niye taktınız? Zaten yanlış kadınla evlendim de ondan der. Şimdi soruyorum. Doğru, yanlış kadınla evlenmiş olabilirsin. Peki sen doğru adam mısın? Değil mi? İstanbul'da, Ankara'da en çok söylediğimiz söz nedir? Abi İstanbul'da komşuluk yok. Doğru, İstanbul'da komşuluk yok. Peki sen doğru komşu musun? Ya iş yerlerinde dostluk ve arkadaşlık yok. Doğru. Sen doğru dost ve doğru arkadaş mısın? Doğru evlat mısın? Doğru insan mısın? Önce bir kendimizi sorgulayalım. Tabii negatif bir ülke, sürekli olumsuz düşünen bir ülke ve daha dünyaya geldiğimiz ilk aydan itibaren sürekli bilinçaltına olumsuz mesajlar. O elleri öpülesi annelerimiz başlarlar olumsuz mesaj göndermeye. Teyzem hep böyle der. Küçükken der biz bir bardak, çanak, çömlek bir şey kırdık mı? Annem bağırırdı, çağırırdı, döverdi, kızardı. Kendileri kırdığında Allah Allah var bunda bir hayır ama bir gün dedim ya anne ne hikmetse hep senin kırdıklarında hayır oluyor. Bizimkinlerde hiç hayır olmuyor. Bakın iki dil kullanan anne baba ve bilinçaltına senden adam olmaz, senin kafan çalışmaz. Bu mesajlar yerleşiyor. Yaşantımızın yüzde doksan ikisini belirleyen bilinçaltımız bir süre sonra bizi sakar, işe yaramaz, başarısız, özgüveni olmayan, ayakları üzerinde duramayan bir insan haline getiriyor. Almanya'da eniştem bir bayram namazı sonrasında biraz gırgır şamata biri. Bakmış şöyle uzun sakallı bir hacı amca. Takılayım şuna demiş. Ya demiş hacı amca ben bir şeyi merak ediyorum. Neyi demiş Tekin? Sen gece yatarken bu sakalını yorganın altına mı koyuyorsun, üstüne mi koyuyorsun? Vallahi ne bileyim demiş, hiç düşünmedim. on beş gün sonra gelmiş. Allah senin müstahakını versin. on beş gündür yatamıyorum. Altına koyuyorum olmuyor, üstüne koyuyorum olmuyor. Lan ne bileyim demiş, eskiden yatıyordum, oluyordu ve bitiyordu. Bakın Anadolu deyimiyle kulağa kar suyu kaçtı ve o o insanı bitiriyor. Dostlar, son söyleyeceğim şey yirmi birinci yüzyılın en büyük problemi ve mutsuz olmamızın en büyük nedeni sevgiyi kaybettik. Eşimizi sevemiyoruz, çocuklarımızı sevemiyoruz, kendimizi sevemiyoruz, dostlarımızı sevemiyoruz. Yüreğimizde yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl bu sevgiyi saklıyoruz ama yanı başımızda durup o sevgimize hasret olan insanlara o sevgiyi söyleyemiyoruz. Diyorum ki sevdiğinize hasret kalmak mı zor, sevdiğinizin sevgisine hasret kalmak mı zor? Sevginizi bol bir miktarda sevdiklerinize bolca söylemeniz dileğiyle.